Görevliyiz abicim. Görevliyiz abicim. Milli Eğitim görevlisi.
Abi neyi çekiyorsun? Ne işe yarıyor?
Sedyeye tutunmayın sağlıkçılar.
Siz bizi tutun. Sedye bizde siz bizi tutun.
Bizi tutun sadece bizi.
Abi sedye değil sağlıkçılar tarafında.
Aşağıdayım.
Bir dakika.
Sağ tarafı Abi.
Şimdi durun. Durun bir dakika bir durun. Dengeyi bozmadan aynı hizada.
Aynı hizada.
Abi tamam. Şuraya oynuyorum ben. Dur. Dur şimdi. Sen de.
Yavaş.
Yavaş yavaş aşağı indirelim. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
İndir.
İki. Üç. İndir.
Evet.
Allahu Ekber. Sedyelerin başına bir kişi geçsin sağlıkçılar yerlere.
Arkadaşlar çok yanaşmayın. Ambulansa bindirelim. Bak gözünüzü seveyim.
Aç orayı aç.
Ellemeyin sakın. Bırak. Sakın.
Geldi. Sedye çek.
Çek. Hop dur geri çek. Geri çek.
Oturmadı oturmadı.
Geri çek.
Oturmadı.
Takıldı takıldı. Ya bir dur. Geri çek.
Geri gel. Geri çek. Çek geri yavaş. Çek.
Bastırma ya. Kaldırma. Geri çek sadece.
Mandala bas. Mandala bas. Mandala... Çek geri.
Tamam abi. Bir dakika sağlıkçılar yanaşmayın.
Tamam. Yavaş indir. Tamam mı? Oturdu mu? Oturdu mu?
Biliyor biliyor.
Gel. Abi gel.
Şurada annesi babası. Kardeşleri de var. Abi şu kapıyı kapatalım ya.
Abi çıkış yapalım abi.
Dur. Hemen hemen siz hemen çıkın.
Bizden personel içeride. Bizden de personel. Abi. Kalabalıklar. Bayağı kalabalıklar.
Ya da bunlardan malzeme al Meltem. Serum al. Az aç aç.
Ambulans ekibi. Malzeme var, üç canı daha var. Var. Yapmak üzere. Serum.